Gizli ajanız biz, gizli ajan.
Şaka yapıyor, şaka yapıyor. Gazeteci falan değiliz. Sadece ölen Genco Bey'in yakınıyız. Odasına gidip özel eşyalarını alabilir miyiz?
Ne yazık ki hanımefendi, o oda hala polisler tarafından koruma altında. Olaydan sonra içerideki hiçbir eşyanın yeri değiştirilmedi.
Anlıyorum. Hiç değilse oda numarasını söyleyemez misiniz?
Maalesef hanımefendi.
Neyse, teşekkür ederiz.
İyi günler.
Yürü Berk.
Gidiyor muyuz?
Ne oldu senin kızın hasta?
Sabaha kadar hanım refakatçi kaldı yanında. Yapma yavrum, şimdi bir arayacağım. Ateş mi?
Gel Berk, beni izle.
Nereye gidiyoruz Belgin teyze?
Şimdi görürsün.
Neyse biz çıkalım artık.
Lan hani kimse anlamazdı lan dolarların sahte olduğunu? Hani kimse anlamayacaktı oğlum? Lan dalga mı geçiyorsunuz benimle? Dalga mı geçiyorsunuz? Bu sabah bir orduyla geldiler beni kesmeye. Zor kaçtım ellerinden. Şimdi beni iyi dinleyin. Duydum tamam duydum, bana ne Ali abinizden, tamam içeri almışlar. Ruhsal durumunuzdan bana ne? Bak büyük baskıyı haftaya bitireceksiniz, anlıyor musun? Evet haftaya. Tam bir haftanız var. Bu saatte Altınoluk'ta Kılıç Mehmet'in orada buluşacağız. Anlıyorsun değil mi? Bu defayı iş bekliyorum sizden. Sahte dolarları verip herifin elindeki tarihi eserleri alacağız, anlıyor musunuz? İşin ayağı büyük oğlum. İşin ayağı çok büyük. Aman ha renk vermeyin. Hadi, hadi göreyim sizi. Hadi aslanlarım.
<laughs> Olur ya, boş ver.
Berk, bizim odamız bu tarafta.
Aa, biz oda mı tuttuk Belgin teyze?
Evet.
Ne haber?
Nerede kaldınız ya?
Anca geldim. Nasılsın?
İyiyim.
Vukuat var mı?
Yok.
İyi hadi sen git.
Bakma sen, gir şuraya.
Şu haberlere bir bakalım arkadaş.
Sus, sessiz ol Berk. Şimdi beni iyi dinle. Görevini açıklıyorum. Sana anlatmaya ömrüm yeter mi bilmiyorum ama dinle Berk.
Ne düşünüyorsun?
Hiç. Şu an kendimi bir yunus balığı kadar özgür hissediyorum sadece.
Ama ben arkandan gelip sana sarılınca, seni böyle kollarımın arasına hapsedince bütün keyfin kaçtı, öyle değil mi Kürşat?
Düşeceğim zindan senin kolların olsun Gülsüm.
<laughs> Parayı alınca şöyle güzel bir tatile çıkalım diyorum Kürşat. Ne dersin?
Ne tatili Gülsüm? Asıl işler şimdi başlıyor. Bu Altınoluk Asos işi bizim için yeni bir başlangıç olacak.
Bu Kılıç Mehmet'e ne kadar güvenebiliriz dersin?
Bilmem. Ama herhalde yeni bir ders almak istemiyordur.
Hepinize bana göstermiş olduğunuz bu babalıktan, bu kardeşlikten dolayı teşekkür ederim. Hepiniz sağ olun.
Sen sağ ol abi.
Hasan Ağa yalnız buraların değil, koca şehir İstanbul'un da ağası olmuştu. Ama namert bu kurşun aldı götürdü onu aramızdan. Ama olsun. Bir ağa iner bizde, yerine yenisi çıkar. Hepiniz çok iyi bilirsiniz bunu. Ağalar, ben ağaysam, ben Erkan ağaysam, bundan gayrı ilk işim gözyaşlarınıza, ağıtlarınıza, bu kan davasına bir son vermek olacak. Ölenler kiminizin babası, kimimizin oğlu, kiminizin de kardeşi. Bundan böyle bebeler babasız, analar yiğitsiz, yiğitler de kardeşsiz kalmayacak. Bu kan davası bitecek. Siz barış istemiyorsunuz mu? Bu kan dursun istemiyorsunuz mu? Nereye gidiyorsunuz? Artık bıkmadınız mı ağlamaktan? Kan davası arkasından ağıt yakmaktan? Ağlar! Nereye gidiyorsunuz ağalar? Sil artık gözyaşını anam. Bundan sonra sadece barış olacak. Gör bak. Gör bak. Sadece barış olacak.
Nerede kaldı bu Memoli ya?
Ee, bugün Zeyno'nun son günü ya, üzülmüştür tabii.
Üzülmüş müdür?
Ee, seven kalpler hassas olur.
Günaydın.
Günaydın şef.
Günaydın şef.
Nerede bu beyefendi?
Neredeyse gelir şef.
Saat on bir oldu. Neredeyse gelsin artık yani.
Efendim?
Merhaba Cem abi, ben Zeynep. Babam orada mı? Odasında yoktu. Acaba yanınızda mı?
Şef burada evet. Bir saniye vereyim. Şef kızınız.
Ver bakayım şunu. Hayrola Zeynep?
Yok bir şey baba. Seninle bir şey konuşmam lazım. Rahat konuşabiliyor musun?
Fark etmez. <laughs> Başak'la Cem var. İkisi de yabancı değil.
Baba, bana biraz para verebilir misin acaba?
Kızım daha yeni gönderdim. E ne çabuk bitti bu kadar para.
Baba biliyorsun okul masrafları çok yükseldi.
Ne kadar lazım kızım?
İşte iki yüz elli milyon falan baba.
E, İyi de kızım, e, yarın bir kütüphane alırsın bu parayla.
Baba üstüme başıma da bir şeyler alayım diyordum.
Tamam kızım, aynı hesaba gönderirim.
Sağ ol baba. Ee, şey benim gitmem lazım.
Şimdi Zeynep'ciğim bak nasılsın? Zeynep bir dakika. Aa, sadece para için arıyorlar. Kızın var mı? Derdin var. Hı?
Alo? Ben Zeynep. Para hazır. Ne zaman geleyim? Tamam.
Nereye bakıyorsun Memoli? Biri mi geliyor arkadan?
Bilmiyorum Zeynep. Sanki birileri bizi takip ediyormuş gibi bir his var içimde.
Ama kim takip edecek ki bizi?
Seni kaçırmak isteyenler, benim kuyruğuma basmak isteyenler.
Sen benim yanımdayken bana hiçbir şey yapamazlar. Öyle değil mi?
Öyle köylü kızı.
Sen götürsene beni köye.
Ne?
Ne güzel emin ellerde olurum hem.
Saçmalama köylü kızı. Benim bir ton işim var burada. Şef bir şeyler ayarlayacaktı sizin için. Belgin abla hala geliyor mu seninle?
Ha, geliyor.
Bir arayalım da o da merak etmesin bari. Allah Allah.
Ne oldu, Belgin abla evde yok mu?
Yok.
Niye telaş ediyorsun ki? Başına hiçbir şey gelmez nasıl olsa.
Nereden biliyorsun?
E ben buradayım. <laughs>
Ben yiyecek bir şey almaya gidiyorum. Sen de ister misin?
Yok sağ ol. Tek şekerli bir çay getir.
Tek şeker mi?
Tek şeker, evet.
Hı hı.
Polisin gittiği iyi oldu. Şimdi sıra sende Berk. Dediklerimi anladın değil mi?
Anladım tabii Belgin teyze, salak mıyım ben ya?
Estağfurullah çocuğum. Yani salaklara hakaret etmeyelim.
Hah?
Ya hadi Berk, göreyim seni. Hadi oğlum.
Benim adım Berk. Rambo Berk. Merak etme.
Tamam çocuğum. Hadi evladım Berk. Aslan evladım koş.
İyi, iyi günler polis abi.
İyi günler.
Nöbettesiniz galiba.
Öyle. Siz bu katta mı kalıyorsunuz?
Yok, ben öyle geçiyordum da bir uğrayayım dedim.
Geçiyor muydun? Nereye geçiyordun?
Size bir şey söyleyeyim mi? Alt katta çok önemli bir suç işleniyor.
Ne? Suç mu işleniyor?
Evet.
Sen nereden biliyorsun?
İçime doğuyor.
İçine mi doğuyor?
Evet. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İstek dışı Bruce Willis'leşme yaşıyorum. Kesin suç işleniyor. Bak.
Ne yaşıyorsun, ne yaşıyorsun?
Bruce Willis abicim, Bruce Willis. Ne zaman yüzün böyle olsa kesin bir suç işleniyor demektir. Buna altıncı hisse diyebiliriz yani. Sen şeyi biliyor musun? Bruce Willis'in filmi altıncı hissi. Orada da öyle olmuştu var ya. Böyle istek dışı bir şey yaşandı mı iki yüz metrekarelik alanda hemen benim yüz ifadem değişir. Bak böyle olur.
Ne diyorsun sen ya?
Altıncı his abicim. Gerçi orada Bruce Willis'in alt dudağı biraz aşağı doğruydu böyle.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yok polis abi, seninle niye dalga geçeyim ki ben?
Senin annen baban nerede?
Annem babam benim.
Getir lan şapkamı. Gel lan buraya. Dur kaçma.
Buradayım.
Dur, dur dedim. Dur kaçma, getir şapkamı. Hım.
Ha! Ha! Sinan! Sinan! Yaşıyor! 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 Biliyordum. Biliyordum.
Ali içeri mi girdin? Ha? Siz ne yapıyorsunuz burada?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.